Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir miniş evi yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Likelamayı, abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdi malzemelerimizi tanıyalım. Bir ayakkabı kutusu, ıslak mendil ve bir makas. Şimdi makasımızı kenara alıyoruz. Islak mendilimizi çıkaralım. Çıkardık. Islak mendil kutumuzu da yine kenara alıyoruz. Bu kutunun tozlu olan her yerini siliyoruz. Ben içini de sildim. Ama içi çok tozlu değil. Siz silmeyebilirsiniz elbet. Şimdi bunları şöyle çıkarmalıyız. Şimdi açtık. Buralarını da açıyoruz. Burası bizim kapımız olacak. İşte bu şekilde. Sonra ise şuralarını ters tarafına kıvırıyoruz ki böyle düz olsun. Kapılarını bu şekilde açıyoruz. Misafir geldiğinde misafire ayıp olmasın. İşte böyle. Ve sonra kapatıyoruz ki misafir geldiğinde zaten tık tıklar canım. Bu deliği doldurmamıza hiç gerek yok. Asıl bu delik olduğu için bu kutuyu yapanlara çok teşekkür ederim. Çünkü burası misafir geldiğinde falan kimin geldiğine bakmak için olacak. Mesela göstereyim. Annem gelmiş olmalı. Aa, hırsız var. Şu göz bakma deliklerini neden yapıyorlar hiç anlamıyorum. Of. Böyle olabilirdi. Neyse. İşte evimiz hazır. Bu şekilde. Böyle. Ve bu da bizim çatımız olacak.
Aynen bu şekilde. Ve bir de şu şekilde makasımız yardımıyla buradan kesmeliyiz. Bunun için birbirinizden yardım alın. İşte böyle. Bunu çöpe atalım. Makasımızı kenara alalım. Çatımız gündüzleri açık durur, geceleri de kapatılır. Şimdiki tek işimiz minişlerimizin eşyalarıyla evi dekore etmek. Demode eşyalar kullanmamaya özen gösterin. Ve son olarak bir televizyon. Ben böyle dekore ettim. Ama siz başka şekillerde de dekore edebilirsiniz. Mesela bunun gibi. Bunun gibi. İşte evimiz böyle. İşte evimiz böyle. Evimiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok çok seviyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Ay bana sıra geldi mi ya? Umarım beğenmişsinizdir. Cik cik cik. Aa. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri çok mu çok seviyoruz.